Bugünkü konumuz ise HAARP. Yani HAARP diye okunmuyor, HAARP diye okunuyor. Hani şu gizli üs, deprem silahı, hava kontrol makinesi diye ortalığı sallayan teknoloji. Evet, sallayan dedik çünkü işin içinde deprem de var. Ha, bu arada Türkiye'deki depremler acaba HAARP'ın işi mi diye düşünenler de var. İşte bugün bütün bu sorulara yanıt arayacak iddiaları masaya yatıracağız. Hem de bolca espriyle. Hazırsan başlıyoruz. Şimdi hadi en temelinden başlayalım. HAARP nedir? Açılımını söyleyince olay daha da havalı oluyor. High Frequency Active Auroral Research Program. Yani Türkçesiyle Yüksek Frekanslı Etkin Aurora Araştırma Programı. Kısacası Amerika Birleşik Devletleri'nin Alaska'da kurduğu bir araştırma tesisi. Peki neyi araştırıyorlar? Uzaylılar mı, deprem mi, yoksa bugün Alaska'da hava nasıl diye mi bakıyorlar? Aslında HAARP'ın temel amacı iyonosfer dediğimiz